Projemizde amaç bir nebze de olsa lösemili çocuklara umut olmak, yüzlerini güldürebilmek. Projemizde aynı zamanda alanımızı yakından ilgilendiren saç bakım hizmetleri dalı olarak kurdaleden peruk saç tokası, boncuk kaynak elde ederek gerek lösemi çocuklarımıza gerekse de her bir kadının saçına rahatlıkla uygulayabileceği görsel bir güzellik katmak. Özellikle bazı hastalıklardan dolayı saçlarını kaybeden ve bundan büyük üzüntü duyan kardeşlerimizin üzüntülerini giderebilmek ve dünyalarını bir nebze de olsa renklendirebilmektir. Bunun yanı sıra kadınlarımızın da ilgisini çeken saçlarına görsel bir güzellik katabilmek adıyla projemizi geliştirme kararı aldık ve bu düşünceyle yola çıktık. Kurdaleden görsel güzellik katacak saçlar elde ederek, boncuklardan da yararlanarak saç tokaları, saçlar elde etmeye başladık ve projemizi gerçekleştirdik.